Hemen bir daha atalım. İkilemem lazım, ikilemem lazım. Hiç uğraşmadım vallahi. Yemi takmak çok önemli ama hiç uğraşmadan takacağım. Yoksa Hüseyin abim yakalayacak şimdi balığı. <laughs> Benim yakalamam lazım. <clears throat> Hemen oltasına bakalım neredeymiş diye. Göremedim. Ha, gördüm, tamam. Aha. Bir şey oldu.
Ha?
Çat etti.
Ha.
Ucuna dolandı herhalde.
Biraz
Pişt, kış, lan kış.
hadi be. Ya istesen yapamazsın şunu, biliyor musun?
Sabahleyin öyle dedim ama şakasına dedim ya.
Ya istesen yapamazsın şunu ya.
Şakasına dedim. Şakasına dedim sabahleyin.
Vallahi billahi. Çek.
Ya Hüseyin abi vallahi sabahleyin dedim ama şakasına dedim. <laughs> Ya alamaz sandım ya. Vallahi alamaz sandım.
Çok hızlı oldu bir de.
Ben şakasına dedim ya.
Tamam çek artık.
<laughs> Vicdan yaptım, dur.
<laughs> Yani
Hayatımda ilk defa martı yakalıyorum. Bak hep yanımda yakaladılar. Ben ilk defa yakaladım. Nasıl çıkaracağız abi?
şey yap sen. Hayır. Çok da şey yapma. Topla yavaşça.
Hiç zorlamıyorum zaten.
Ha?
Hiç zorlamıyorum hayvanın yırtılmasın.
Ya Allah'tan yavru martı ama büyük olsa şey yapamazsın, onu tutarız ya.
Vallahi şakasına dedim ya. Almaz dedim ya. Kış deyince kaçıyor bunlar da ya.
Alayım mı ben?
Vallahi abi misinadan sen tut istersen.
Tamam tamam, bir şey yok. Bacağına dolanmış sanırım.
Vallahi.
Hayır. Yok yok, yok.
Dolanmış mı? Batmış. Ama çok hafif.
Aynen.
Çıkarayım mı? Sert ama değil mi? Hah. Ben salayım mı?
Gel sen. Bu ne yapsın?
<laughs> Harbi mi?
Hüseyin abi kaçlık? Beşlik mi? Vallahi dur bakayım.
Isırıyor yalnız, dikkat et.
Çok mu acıyor?
Ya çok acımıyor da.
Ay sen de dur tamam bir şey değil.
Isırıyor mu? Isırıyor abi.
Lan bırak lan. Lan bırak lan.
Zarar da verme. Şeyi dikkatli tut. Şöyle.
Heh.
Allah, tam bıraktım seni.
Bir. Salayım mı?
Salacaksın tabii canım. Ne yapıyorsun? Hadi bak. Aldın mı? Gidiş açısını. <laughs> Güzel aksiyon oldu ha.